Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız.
Bu nasıl bir şey?
Stumble Guys. Arkadaşlar hemen yetenek zırhının verdiği önemli değil, o da güzel. En azından 5 mücevher vermedi arkadaşlar. Hadi oynuyoruz arkadaşlar. Stumble Guys oynayanlar abone olup like atmayı unutmayın.
Oğlum Lionel Messi ile de öyle bir gol atsa var ya. Ne güzel olur.
Aa, bu mu? Çok seviyorum bunu. Allah'ım ve billahi. Ama kaybedeceğim kesin. Baksanıza. Ben çizgileri değmemeyi gibi yapacağım. Bu sefer ben buradan gidiyorum.
Ya oğlum ya sattım ben öyle Mbappe'yi ya.
Kaçacağım da. Kaçmak istiyorum. Çünkü kaçmak istiyorum.
Hiçbir şey de yok ki.
Kaçmak istiyorum ben.
Ya ne var ne var? Bir şey yok.
Aa, burada sıkıştım kaldım ya. Aa. Hı, tamam. Böyle. Çok güzel.
Ya ne yapalım? Benim keyfimi bir dakika.
Aa, çok az kalmıştı. Hayır ya. Of.
Senin
Nasıl kaybederim ben bunu? Nasıl? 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 Kaybederim? Nasıl? Nasıl kaybederim ben bunu ya? Neyse ayrıl diyeceğim.
Ulan oğlum nasıl olur? Mbappe var ya, Mbappe. Mbappe yapalım azıcık. Şöyle bir size yapayım. Messi. Messi az daha yapıyordu. Messi üstüne yapalım.
Aa, en sevmediğim. Bunda hayatımda bir kere bile kazanamadım biliyor musunuz? Çizgileri basmama oynayacağım yine. Hem çizgileri. Ama burada herkes ittiriyor adamı ya. Bak bu çok zor ya. Aa bak oraya gitmeyin, orası sizin sırf kaybetmeyi sizi orası oyalıyor biliyor musunuz? Hayır, hayır, hayır. Sakın. İşte ama yapamadım. Stumble Guys. Dünyanın en güzel oyunlarından bir tanesi. Ama ben bunda hak kazanamadım oğlum. Oh, direği sabitleyecektim ya. Hayır, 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 hayır. Ama ben bunu kaybettim ya. O yüzden çok... Bakın yine düştüm. Abi ben sadece bununla beraber kaldım.
Yine oynuyorsun. Ama kazanamıyor ki oğlum. Hırvatistan'mış.
Aa, bak kaybettim. 16'da 8. Yine kaybettim ya. Çok zor. Diyeceğim. Karakterimi değiştirmem lazım. Çok güzel. Neyse işte. Buraya aldım. Ama işte motorcu. Yine o çok sevdiğim geldi ama kazanamadım. Seviyorum ama. Bu arada oha lan, o Sünger Bob mu?
Sünger Bob. Sünger Bob, Sünger Bob, Sünger Bob, Sünger Bob. Bak ben şimdi o alsaydım ne güzel olurdu ya. İki kişi. Ben niye değiştirdim biliyor musunuz? Hem destansı olduğu için belki destanslar kötü dedim. O yüzden işte. Hayır hayır. Aa, bunlar beni köşeye kapana kısılttı. Neyse yine de kazandım. Evet, kazandım. Bakayım. Aa, bunun kazanmasının daha var. Öldü. 16'dan 6 kişi şimdi. Bakın ben neredeydim, ben neredeydim. Bakın bu benim. Hı, bu benim. Bu mu? Bu mu? Sen gerçekten bana bunu mu veriyorsun ya? Seviyorum sevmesini ama hep kaybediyorum. Bunu da kaybedeceğim. Biliyorum bunu. Kaybedeceğimi çok bildiğim için kaybedeceğim diyorum. İlk geçen ben oldum ama yine kaybedeceğimden eminim. Kaybettim ki. Buraları tamam ama şu tekli var ya, o tamam değil işte. Bunda en önde ben varım. Ona geçemedim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Oh hayır hayır ya. Oh oh ve sonunda yaptım. Yes be, yes be, geçtim. Ve ilk geçen benim. Üç kişi çektim. Aa, bunlar daha başlıyor. Ben bunları seyretmek istemiyorum ya. Ama bunu da seyretmeyeceğim. Bunu da seyretmeyeceğim. Bunu da seyretmeyeceğim. Bunu seyredeceğim. Bak bu geçecek gibi görünüyor ama seyretmek istemiyorum. Ben bunu seyredeceğim ya. Hı, tamam, bunu seyredebilirim. Evet, çok bunlar oldu. O zaman güzel. Yine de öğrenmedim. Nasıl kazandım hiç anlamadım. Bakın bu benim.
Motor çünkü. Hamster. Bağlantı gelmesin. Aa, gördüğünüz gibi Hamster Stump çok kötü. Hiç sevmiyorum. Hiç yapamıyorum çünkü. Kaybet. Ama kaybedebilirim. Tam kaybedeceğim kesin olduğu için ben de kaybet. O yüzden kaybedeceğim. Kaybettim bile.
Ya sen şu an video çekmiyorsun değil mi?
Video çekiyorum abicim. O yüzden özür dilerim ama video çek.
Ya sen çok kötü YouTuber'sın ya.
Niye?
Oğlum hiç. Arkadaşlar videoya abone olup like atıp hiç böyle canlı canlı konuşmuyor.
Konuşmak istemiyorum. Abone olmalarını belki istemiyorum.
Sen şu an video çekmiyorsun ama.
Çekiyorum bu arada. Kaybettim arkadaşlar.
Dünyanın en kötü YouTuber'ı.
Arkadaşlar dünyanın en kötü YouTuber'ı İsmail Özden, onu bir daha abone olmayın bence. Ama ya pasçulan
Dünyanın en kötü YouTuber'ı. İkra.
dinlemeyin onu. Çok gıcık ya o zaten. Kimse dinlemesin onu.
Livakovic Hırvatistanlıymış.
Arkadaşlar şimdi
Ha sen Livakovic'in Hırvatistanlı olduğunu biliyor muydun?
işte
Bana nasıl sen Fenerbahçelisin? Livakovic de Fener'in kalecisi. Kim o adam?
ben de yeni aldım. Ya ben neyse. En sevmediğimi verdim.
Mbappe kraldır.
Hiç kazanamamıştım bilir misiniz?
Mükemmel.
Bir kere bile kazanamadım. Bir kere.
Ya hiç şey.
Bu karışıklıkta kendimi bulamıyorum ya. Bulamamam da çünkü normal.
E tamam.
Adam öğrenci aldı.
Ağlama.
Ha ha diyeceğim ben. Öğrenci suya düştü. Sırılsıklam bir öğrenci yaptık.
Yalnız Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Ha. Nasıl? Ha, tamam, çok güzel.
Şu
Abi.
denemesi kötü. Yani takımının yıldızı ya. Nokta. Çıkmadı. Aga be.
Kaybettim ben bunu. Kesin ben. Kaybetmemişim.
Bunları bırakın artık.
Tamam babacığım.
Hadi.
Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.
Hemen, hemen başlayın kitap okumaya.